Ah, bugün ne oynasak ya? Ah. Evet evet. Almanya mı? İngiltere mi? Amerika mı? Fransa, İtalya, Japonya. O Stalin. Olmaz, olmaz. Amerika demokrat, demokrat Amerika. Ah, Line. Hayır. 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 Olmaz, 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 olmaz. Ah. Biraz böyle sanayiyi güçlendirelim falan dedik. Sanayiyi güçlendirelim. Ekonomik atılımlar. Bir şeyler yapalım. Ordumuzu güçlendirmeyelim. Gerek yok. Biz barışı seviyoruz. Barış, barış. Her türlü barış. Barıştan başka bir şey düşünmüyoruz. İtalya'dan güzel barış hamleleri gelmiş anlaşılan. Güzel, başarılı. Şunu alalım. Oo adam. Of be, adamın şekle bak. Bu da bitti. İç savaş başladı. Oğlum ya yeter. Neyse yardımımızı da edelim. Savaşlara hiçbir şekilde böyle müdahale etmeyeceğiz arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir silah milah hiç bizim işimiz olmaz öyle şeylerle. Bu kadar az yok, bu olmadı. Evet evet. Hiç müdahale etmeyiz biz böyle şeylere. Gözlerinizi kapatabilirsiniz. Burada bir şey olmuyor arkadaşlar. Ee, hiç önemli şeyler yaşanmıyor burada. Hocam İspanya'da ne yapıyorsunuz diye soranlar olmuş. Kardeşim İspanya'da keşifteyiz. Tatile çıktık. Sahillerini geziyoruz. Barcelona falan. Oralarda takılıyoruz. <clears throat> Bu kötü oldu.
Bu şeyi hiçbir yerde yapmamış ya bu saldırı bonusunu. Hiçbir yerde almamış. Lan oğlum oradan gitmeyeceksin ya. Aa, Rhineland. Aa, gittik. Hocam, hocam bizim topraklarımız bizimdir ya. İstediğimiz yere askerimizi sokarız da çıkartırız da. Fransa. Ey Fransa, kendine gel. Aa, ilk askerlerimiz de çıktı. Fabrikadan yeni çıkan askerleri de koyduk. Hocam Sovyet askerlerini de eziyoruz burada. Güzel. İkinci posta da çıktı askerlerin. Devam, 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 devam. Hocam İspanya'yı hallettik. Tamamdır. İspanya bitti. Tamam. Bu da tamam. Oh, toprakları da aldık hocam. Tamamdır. Savaşsız, hiç silahla sık, ateş etmeden, sıkmadan hallettik mevzuyu, çözdük. Bu kadar basit. Budur. Orduyu biraz düzenleyelim. Direkt Division'larla Polonya ana cephesine yardıracağım ya. Yukarıya Königsberg'e koymayacağım.
Hocam Molotov da bitti. Tamam, güzel. Hoş. Şimdi e, barışçıl yollarla Polonya'dan bazı toprakları talep etme zamanı geldi. Ben olsam verirdim. Yani. Savaş istiyorsa vermesin. Barış istiyorsa versin. Biz barışı istiyoruz hocam. Hocam barış hocam. Hep barış. Bizim işimiz gücümüz barışla. Ee, sanırım Dünya Savaşı çıkmış olabilir şu an. Tam olarak emin değilim ama. Adamlar savaş istiyor hocam. Yani <laughs> aşırı zorlandık. Şimdi bir sağ solu biraz toplayalım. Topladıktan sonra bir İngiltere seferimiz var. İngiltere'ye bir çıkalım. Danimarka gitti. Norveç'i de hallettik mi? Orası güzel temizlenecek. Norveç'i de hallettik. İsviçre'yi de hallettik aşağıda. İngiltere'ye biraz hazırlık. Gemileri ayarlayalım. Uçakları ayarlayalım. Uçakları bir English Channel'a koyalım. Norveç düştü. Tamam. Uçaklar da tamam. Hava üstünlüğünü de aldık. Yunanistan Sala, pardon, İtalya Sala Yunanistan'a savaş açmış. Birlikler hazır. Çıkartma planlarını da çizelim bir. Birer birer koyacağım. Hemen Dover'ın üstüne iki tane koyarım büyük ihtimalle. Kaldı iki. Bir sonuncuyu da koyayım. Ya önemli olan limanlardan birini almam. Limanların birini alırsam direkt oradan bütün birlikleri çıkartırım.
Tamam, çıkarma başlıyor. İngiltere kıyılarına çık çıktık. Tamamdır. Bundan sonrası kolay agalar. Buradan yürüyeceğiz. Diğer birlikleri de koyalım. Şu limanı da alsınlar, oradan geri kaçsınlar aşağı. Kolaydı. Güzel, ülkeyi bayağı kalkındırdık. Şimdi yavaştan bir Sovyet'e hazırlanalım. Çok yavaş olmayacak sanki. Ben sanırım buraya yaklaşık bir saatimi falan harcadım. Siz bunu izlerken bir dakikada falan izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Ama ben bir, bir buçuk saat falan harcamış olmam lazım. Sırf Sovyet seferi için. O civarda bir şey olması lazım. Altyapıları hallediyoruz. Fabrikalar, ordu. Altyapılar tekrar. Fokuslar, cartlar, curtlar, her şeyi hallediyoruz abi. Sovyet'e patır patır gireceğiz şimdi. Sovyet mahvolacak. Uçakları da halledelim. Hadi başlasın. Hocam bu neymiş? Hocam bu ne? Ne? Tokyo mu düştü? Oğlum Tokyo düşmüş. Bu kim oğlum?
Oh, bu oyun beni çok zorluyor. Beynimi zorluyor yemin ederim. Yeter artık, yeter yeter. Çok yoruldum, bunaldım, bıktım. Yeter. Yeter. Kapatıyorum ben, hadi bay bay. Bu nedir ya?